Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey tanıtacağım. Yani bir şey diyorum çünkü daha ne olduğunu, yani ne yaptığımızı annemle çıkaramadığım için bir şey diyorum. İyi seyirler dilerim. Ev olur, okul olur, yani onun, ona göre yorumlara bakacağım. Ona göre onu yapacağım. Ceren kuzenim iyi ki varsın, benim videolarımı o da izliyormuş. <laughs> Neyse. Geri geri gittim ama siz. Böyle. Neyse. Böyle ben şimdi okul yazdım çünkü okul diye oynuyorum. Bu çıkabiliyor tabi. Böyle kırmızı bir kutudan hediye paketine yani. Burada böyle fiyonk vardı. Annemle onu kopardık. Öyle daha güzel ama. Bununla burası açılabiliyor. <clears throat> Bir dakika. Burası böyle arkadaşlar yani. Şöyle kırmızı bir şey. Yani kırmızı bir şey diyorum ama kırmızı kapağı gördüğünüz gibi. İçi böyle tabii şimdi akşam olduğu için karanlık gözüküyor içi. Böyle kiraz mevsimi gibi böyle şey var. Burada üstünü göstermedim. Üstü böyle. Ve kapısı var, açılabiliyor. Tabii onu göstermeyeyim hiç. Annem aslında benden habersiz yaptı şimdi. Böyle. İşte böyle arka plan olarak kullanılır. Ne ne ne. Aklıma siz geldiniz bir an içerisinde çok fazla video yükleyemediğim için. Arkadaşlar bundan sonra videolarımız daha çoğalacak. Ziyarete gideceğim. Hmm. Yaz tatili gelsin. Bu bunu çok uzak. Uçakla gideceğimiz bir yer. Orada benim kuzenimin oyuncakları da var. Minişleri yani. Onlarla da oynayacağız. Ondan sonra. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bu arada arkadaşlar ben kaybolmuştum. Kaybolmamıştım yani. Hı? Babaannemle birlikte almıştık.
Kaybolmuştu, onu buldum. Biraz çok az hasar görmüş ama ben bunu tüm videolarımda kullanmayı düşünüyorum. Neyse. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bay bay. İçmesine değil öpücük vereyim.